Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir WhatsApp videosu ile birlikteyiz. Bu videomda sizlere WhatsApp Aero'dan bahsedeceğim. Aero'nun özelliklerinden, Plus'lara göre farklılığından bahsedeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, Plus ve bunun arasında ve sohbet yedeklemeleri, yedekleme nasıl yapılır onlardan da bahsedeceğim sizlere. Videomuzu uzun tutmadan hemen hızlıca WhatsApp'ımıza geçiş yapalım. Ben WhatsApp'ı indirdim, kurdum arkadaşlar. Siz de indirip kurduktan sonra benim gösterdiğim yolda yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olun ve bir sonraki videodan haberdar olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. WhatsApp'a geçelim. Ben WhatsApp'ı indirdim, kurdum, numaramla giriş yaptım. Siz de bununla indirip kurduğunuzda bu şekilde gelecek. Ama gece modunda gelecek. Peki gece modunu nasıl aktif edeceğiz arkadaşlar? Gündüz moduna çevireceğiz. Hemen en üstteki Aero ayrıcalıklarına tıklayıp ana ekrana tıklayıp üst kısma da tıkladıktan sonra biraz aşağı çekeceğiz. Burada gece gündüz modunu göster var. Burada gece gündüz modu sizde kapalı olarak gelecek. Bu şekilde siz buna tıklayıp gece gündüz modunu açacaksınız. Daha sonra ana sayfaya gelip oradan gece gündüz modunu gündüz moduna çevirebileceksiniz. Onu söyleyeyim sizlere. Ve bazı arkadaşlarımız sohbet yedeklemesi konusunda çok sorular soruyor. İşte benim sohbet yedeğim driver'dan yüklenmiyor, hata veriyor falan filan. Bakın arkadaşlar, şu an WhatsApp Plus'ta yedekleme yapamıyoruz. Yapamadığımız için, yani şöyle yapamıyoruz. Driver'a yedekleme olmuyor, hata veriyor. Bağlantı hatası, sonra tekrar deneyin gibi. Belki bu özellikler hani sonra ileriki zamanlarda açılır, düzelir. Ondan sonra biz de driver'a yedekleme yapabiliriz. Peki driver'a yedekleme yapmadan bütün mesajlarımız nasıl gelir? Ondan bahsedeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki normal WhatsApp kullanıyorsunuz. Play Store'dan indirdiniz. Kullanıyorsunuz. Peki siz oradaki mesajlarını nasıl bu WhatsApp'a alırsınız? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu WhatsApp'ın da özellikleri cazip geliyor ama orada da mesajlarınız var. Mesajlarım gidecek ya da göremeyeceğim gibi gibi bir sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yapacağınız işlem şu arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Oradan mesajlarınızı normal WhatsApp'ınıza driver'dan geri alacaksınız. Öncelikle öyle söyleyeyim. Driver'dan geri aldıktan sonra WhatsApp'ınıza bütün mesajlarınızı, daha sonra o WhatsApp'ta köşeye tıklayıp ayarlarına geleceksiniz. Yani bu noktaya geleceksiniz arkadaşlar. Bütün mesajlarınızı WhatsApp'ınıza aldıktan sonra, driver'dan aldıktan sonra ve sohbet olayına geleceksiniz burada. Bakın sohbet yedeği diyor. Ne yapacaksınız? Sohbet yedeğine tıklayacaksınız bu şekilde. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakın tıkladıktan sonra zaten mesajlar yedekleniyor diyor.
Şu an mesajları yedekledi. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Mesajlarınız telefonunuza yedeklendi. Siz o WhatsApp'ınızı kaldıracaksınız gönül rahatlığıyla. Diğer Plus, benim linklerde verdiğim WhatsApp Plus'ı indireceksiniz. O WhatsApp Plus'ı indirdikten sonra zaten kurarken başta izin ver diyor. Ona izin verdikten sonra daha sonra kabul et diyerek tıklıyorsunuz. Sonra numaranızı falan yazıyorsunuz. Ondan sonra zaten en sona geldiğinizde diyor ki yani yedekleriniz yüklensin mi diyor, yoksa atlansın mı diyor. Yani atla geri yükle olayı var. Siz ne yapacaksınız? Geri yükleye tıklayacaksınız. Geri yükleye tıkladıktan sonra bütün mesajlarınız arkadaşlar, yani bir önceki güne ne zamana yedeklediyseniz o güne kadar mesajlarınız olduğu gibi WhatsApp Plus'a aktarılır. Bilginiz olsun. Bu şekilde yaparsanız bütün mesajlarınız WhatsApp Plus'ınıza normal WhatsApp'ınızdan aktarılmış olur ve o özellikleri siz de kullanmaya başlayabilirsiniz. Peki şöyle söyleyeyim. WhatsApp Plus'tan nasıl yedek alırız? Ben belki eski WhatsApp'a geçeceğim tekrar. Nasıl olacak? Aynı şekilde arkadaşlar ne yapacaksınız? WhatsApp'ınızdaki konuştuğunuz bütün yazışmaları sohbet yedeklemesi yapacaksınız. Sohbet yedeklemesi. Sohbet yedeği yaptıktan sonra tekrar bu WhatsApp'ı kaldırıp diğer WhatsApp'ı kurduktan sonra yine mesajlarınız ona gelir. Çünkü bu WhatsApp'la o WhatsApp'lar telefonunuzda aynı dosyaları kullanıyor arkadaşlar. Aynı dosyaları kullandıkları için birbirlerini tanıyorlar. Tanıdıkları için de geri yüklemeyi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu şekilde geri yükleme, yedekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar onları. Ve ben bir de bu WhatsApp Aero'dan bahsedecek olursam ana ekrana tıkladıktan sonra bakın arkadaşlar. Ana ekrana tıkladıktan sonra burada üst kısım satırlar falan, onlar diğer Plus'larda İngilizce yazıyor. Bunda Türkçe yazıyor. O güzel arkadaşlar. Plus'larda buraya kadar çektikten sonra hemen hemen ortalama burada bitiyor özelliği. Ama bunun arkadaşlar bakın çok özellik var. Bu WhatsApp Aero'da çok özellik var. İstediğiniz gibi bak kamera ikonunu değiştirebiliyorsunuz. Gece gündüz ikonlarını, arama ikonlarını, sohbet ikonu dizaynlarını, oradaki arama hepsini değiştirebiliyorsunuz bunda. Değiştirebildiğiniz için de WhatsApp'ınızı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bakın kamera ikonlarını bile böyle yapabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi 97 tane ikon var burada. Siz hangisini isterseniz onu seçebiliyorsunuz ve telefonunuz bir farklılık yaratıyor. Hani ben mesela kendim de değişik kullanıyorum. Yani standart WhatsApp özelliklerini kullanmıyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Siz de hangisini isterseniz buradan istediğiniz şekilde bakın sohbet ikonları. Gördüğünüz gibi çok güzel ikonlar var. Siz tabii ki nasıl isterseniz, nasıl kullanmak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Sıkıntısı yok. Dediğim gibi burada birçok özelliği mevcut arkadaşlar. Burada birçok özelliğinden çok rahat bir şekilde faydalanabileceksiniz. Onu söyleyeyim sizlere. Konuşma ekranına geldiğimizde ise bu konuşma ekranında mesaj gönderme sesini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Orijinal kısa. Burada birçok sesler var. Siz de buradan istediğiniz sesleri seçebilip gönderebilirsiniz. Mesaj gönderme sesi. Gelen sesini de değiştirebiliyorsunuz. Buradan mesajların gelip gitme seslerini. Ses kaydını durdurma zil sesi diyor arkadaşlar. Bunu da değiştirebiliyorsunuz. Buradan yani konuşma ekranından da ses kaydını çok güzel bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Kişiye özel duvar kağıdına geldiğimizde ise profil resmini duvar kağıdı olarak ayarlayabiliyor. Yani diyelim ki hangi arkadaşımızla yazışırsak o arkadaşımızın duvar yani profil resmi duvar kağıdı olarak ekranımıza düşüyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradan bir geri yapalım. Ana ekrana tıkladığımızda bu şeyde arkadaşlar, bu Aero'da stillere geldikten sonra, başlatıcı simgesine geldikten sonra eğer hani bu Türk takımlarından 4 büyük Türk takımından hangisini tutuyorsanız onların da emoji stil şeyleri var arkadaşlar. Başlatıcı simgeleri var. Siz de buradan hangisini isterseniz onu seçebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buna mesela ben diyelim ki Fenerbahçe'yi seçeyim arkadaşlar. Seçtikten sonra bakın buradan geri çıkıyoruz. Buradaki WhatsApp stili değişiyor. Bakın gördüğünüz gibi değişti. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani siz oradan hangi takımı tutuyorsanız o şekilde çok rahat bir şekilde stillerinizi de değiştirebilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Videomu izleyen arkadaşlar bazı soruları benim paylaştığım videolar var. Mesela bir videomu açıyorsunuz.
Bir videomu açtıktan sonra izliyorsunuz ama kanalıma hiç göz atmıyorsunuz. Kanalıma bakmıyorsunuz. Ben ne paylaşmışım şimdiye kadar, nelerle uğraşmışım bakmıyorsunuz. Bakmadığınız için de benim paylaştığım videoları bana tekrar soru soruyorsunuz. Hani benim kanalıma göz atarsanız emin olun sizin sorduğunuz sorularla ilgili benim paylaştığım videolarım var. Lütfen kanala göz atarak ve abone olmayı da unutmayın. Baktığınızda göreceksiniz. Hani olmasa bile ben zaten bütün mesajlara karşılık veriyorum. Bütün yorumlara karşılık veriyorum. Siz de sorularınızı sorarsınız. Ben de sizlere yardımcı olurum. Bu videom şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonra detaylı videosunu yine paylaşırım. Bundan sonraki paylaşacağım videoda şu olacak ki telefonumuz kendi kendine, yani Türkçe konuşan bir telefon yapacağız arkadaşlar. Her şekilde Türkçe konuşacak ve biz ne istersek telefonumuz onu söylemiş olacak. Bundan sonra videomuzda o olacak. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler.